Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine şey oynayacağız. Minecraft bu bölüm 3 zaten bilirsiniz. Evet. Bölüm 2 bir de bölüm 1'i de izlemeyi unutmayın tabii ki de. Evet. Atamıyorum. Attık arkadaşlar. Evet. Bakalım. Hadi hadi hadi. Aha. Aa, balık. Arkadaşlar balık tuttuk. Ama acıkmışım. Keçi aç mısın? Ay keçi diyorum. Koyun. Aç mısın? Neyse sen sahibim gibi beslemeyeyim onu. Evet. Şu ahtapot tutmayız inşallah şurada yüzüyor. Eyvah. Enderman var. Balık mı geldi? Neyse. Dur daha uzağa atacağım. Tamam, bunu azıcık çalışmam lazımmış. Enderman bak dibime girme ya. Heh, bu sefer azıcık uzak oldu. Ya dibime giriyor Enderman. Bak bakarım gözüne, sonra havuza atlarım, görürsün ama. Canavar yoksa tabii. Hadi ya. Evet, balık tutuyoruz. Neredesin lan Enderman? Gel gözüne bakacağım. Ağla, ağla, ağlayın. Deliler. Ağla, ağla, ağla. Yalnız ben duruyorsam batacağım. O yüzden şuraya gidip balık öyle tutacağım balığı. Enderman beni unuttu herhalde ikisi de. Yok ya, unutmadıysa neyse. Ben burada balık tutacağım.
Zaten iki tane balığımız oldu. Hadi hadi hadi. Hadi ya. Bir saat böyle bekleyecek miyiz? Hadi hadi hadi. Ne? Birazdan da köye gideyim. Sonra da böyle yemek var diye bağırırım. Çok saçma oldu. Ne? Ne diyorsun lan? Tuttum işte ne güzel balığı. Bebek gibi konuştum değil mi? Hadi. Gece oldu ya. Gidemeyeceğim bak. Ya. Neyse bugünlük bu kadar yeterli. Artık kedi bulup verir miyim? Ne yaparım bilmiyorum. Evet, evlere girelim çünkü örümcek, creeper falan çıkmasın diye. Yataklı bir ev bulmak istiyorum lütfen, evet. Bu kadar mıydı? Evet, zombi yok artık. Çünkü ben uyudum. Aa bak buraya bakmamış. İğrenç oldu yani. Kaskı bile yani daha güzel ama ne olur ne olmaz dursun. Şu ne? Şu. Bu ne? Bunun birisini alacağım ben. Su çıkmasın ha lütfen. Bir zahmet kazabildim. Evet. Bir dakika. Geldim. Şu kediyi evcilleştirmek istiyorum. Sen aramıyorum, yerim ben seni. Bak ben sana her gün balık tutarım. Gel buraya.
Çita mı koysaydılar lan senin adına? Gerizekalı bu kedi ya. Suya düşme. Ya ama bak kaçma ama. Ya balığım yetmedi. Neyse ben geri gelirim sana, dur sen. Kaç dakika olmuş? O neydi lan, ayı gibi? Ayı, köyde bir ayı var. Golem yok mu? Tamam azıcık saçma. Ha, şurada yavru balık var galiba. Bakın arkadaşlar. Yüzdü gitti ama. Oo! Neydi bunun adı? Kirpi balığı mıdır? Nedir? İşte o. 5 dakika bir yere bakmak istiyorum ama bir şey gördüm orada. Hadi, hadi, balık, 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 balık isterim, balık isterim, balık, balık, balık. Oo, bu ne? Bir boka yaramıyor bu. Ne yapıyorduk bunu, ben unuttum. Arkadaşlar ben unuttum, lütfen yorumlara yazın. Lütfen. Unuttum ben bunun adını. Ay adını değil de pardon. Ne yaptığını. Süs mü koyacağız bir yere? Böyle kaç dakika olmuş bazen bakıyorum çünkü bazen videoyu yayınlayamıyorum.
Evet, bir tane daha balık. Şunu envanterimize koyalım. İnşallah kediye yeter. Tabii ki de yemeyeceğim. Bir yemiş taklidi yaptım. Kedi, balık. Bak balık. Hala orada ne yapıyorsun? Hiç bilmiyorum ama. 2 saattir de gelemedim nazikçe. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Yeme. Nyam. Tamam tamam. Uy canım benim. Gel bir tane daha kedi bulalım sana. Geliyor mu? Koş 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 koş. Ya ineğin. Bakın ineğin şurasını kedi sandım. Başka kedi yok mu? Kedi sen de bir çabuk gel ama. Şu kapı açık kalmış. Burada ne okuyoruz? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Evet, ne oldu demin? Hiçbir fikrim yok benim çünkü. Bakalım bir ya. Ne olmuş? Biri mi öldü? Ne oldu? Şuna. Arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım yani bölüm kaçtı ya? 3 müydü? Yani 3'tü, 4'ü falan izlersiniz inşallah. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.